Eğitim kurumu sahibi olan bir kiracı kirayı elden ödüyordu. Mülk sahibi ise kiram ödenmedi dedi ve dava açtı. Okul yetkilileri elimizde kamera kayıtları var deyince mülk sahibi de izinsiz kaydım alındı diye şikayetçi oldu. İşte o kiracıya gizli kayıt alma suçlamasıyla iki yüz otuz bin lira para cezası kesildi.
Kira ödemelerini ya bankacılık sistemi üzerinden havale ya da E F T yöntemiyle ya da P T T marifetiyle gerçekleştirebilirsiniz.
Bir eğitim kurumunun yetkilileri kirayı elden ödedi. Bina sahibi hayır kira ödenmedi dedi, ortalık karıştı.
Elden yapacağınız kira ödemeleri nedeniyle evinizden ya da iş yerinizden tahliye edilebilirsiniz.
Kiracı ödediğimize dair elimizde kanıtlar var deyince bina sahibi mahkemenin yolunu tuttu. İzinsiz kaydımız alındı diyerek şikayetçi oldu.
O kararda okuldaki kameraların çocukların güvenliği ve iş sağlığı açısından kayıt yapması uygun bulundu. Ancak görüntüye ek olarak ses kaydı yapılması uygun bulunmadı. Bunun için kiracıya ses kaydından dolayı iki yüz bin, görüntü için de aydınlatma yükümlülüğünün yerine getirilmediği için otuz bin, toplamda tam iki yüz otuz bin lira para cezası kesildi.
Gerekçe olarak da özel hayatın gizliliği ve kişisel verilerin korunması hakkının ihlal edildiği maddeleri gösterildi.
Türk Ceza Kanunu'nun yüz otuz üçüncü maddesine göre iki yıldan beş yıla kadar hapis kararı bile verilebilir.
Ev sahibinin banka hesabına kira bedelinizi eksiksiz şekilde gönderdiniz ancak banka masrafını ayrıca göndermediniz. İşte böyle bir durumda ev sahibiniz kira bedeli eksik yattı diyerek beş on liralık bir E F T ücretinden dolayı sözleşmeyi feshedip sizi tahliye ettirebilir.
Uzmanlar o yüzden elden kira ödemeyin uyarısında bulunuyor.